Uzaktan seviyorum seni, uzaktan. Uzaktan seviyorum seni, kokunu alamadan, boynunu sırılamadan, yüzüne dokunamadan, sadece seviyorum. Öyle uzaktan seviyorum seni Elini tutamadan Yüreğine dokunamadan Gözlerine dalıp dalıp gitmeden Şu üç günlük sevdalara inat Serserice değil Adam gibi seviyorum Öyle uzaktan seviyorum seni Yanaklarına sızan iki damla yaşını silmeden En çılgın kahkahaların ortak olmadan en sevdiğin şarkıyı beraber mırıldanamadan sadece seviyorum. Öyle uzaktan seviyorum seni, kırmadan, dökmeden, parçalamadan, üzmeden, ağlatmadan uzaktan seviyorum. Öyle uzaktan seviyorum seni. Sana söylemek istediğim her kelimeyi dilimde parçalayarak seviyorum. Damla damla dökülürken kelimelerim masum beyaz bir kağıtta seviyorum. Öyle uzaktan seviyorum seni işte. Seviyorum.